Böyle yapma. Sensiz kalbimde sızı var. Son nefese kadar değilse unuttuğun bir sözün var. Sev ya da git, öyle bakma.
Giderken yanında bir sevdiği vardı neyse ki.
Artık canımı acıtma.
Ayperi, kimse yoktu. O sadece seni sevdi.
Şansını fazla zorladın.
Canım ben kırmızı arabayı kastetmiştim.
Ben de insanım sonuçta. Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim. Yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim. Bir küçük kıvılcım istedim. Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim. Yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim. Bir küçük kıvılcım istedim. Gel ya da git, böyle yapma. Sensiz kalbimde sızı var. Son nefese kadar değilse unuttuğun bir sözün var. Sev ya da git, öyle bakma. Artık canımı acıtma. Şansını fazla zorladın. Ben de insanım sonuçta. Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim. Yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim. Bir küçük kıvılcım istedim. Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim. Yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim. Bir küçük kıvılcım istedim.
Gel ya da git şimdi durma.
Bundan böyle ikimiz varız Ayperi.
Ben seni öyle sevmiştim.
Bak toparlanacağız. Tekrar ayağa kalkacağız. Sana söz veriyorum.
Ya sen ya hiç dedin bana.
Ne zaman dayanacak bir omuz istersen ben hep buradayım.
Nasıl inanmışım sana.
Ayperi, ben sizi.
Erhan,
Gel ya da git şimdi durma.
böyle şeyler söyleme. Şarkı söyleyelim. Arkadaş olup şarkı söyleyelim.
Sen bana öyle öğrettin.
Bu sözler müzik olmadan acıtıyor.
Ya sen ya hiç dedin bana.
Biz şarkı söyleyelim.
Nasıl inanmışım sana.
Kavga ettik onunla. Kavgalı ayrıldık. Şimdi 5 dakikalığına gelse. Sadece 5 dakika. Ben özür dilesem. Bir kere öpse ve gene gitse.
La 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 la. Bak işte orada bridge'e geçeceğiz ama aynı zamanda yarım ton yukarı çıkacağız. Galiba şarkıyı beğenmedin.
Aa, Erhan ne alakası var?
<sighs> Ayperi bak, Tarık kadar iyi olmadığımı biliyorum. Ama eğer sen de yardım edersen... Yani onun şarkılarını nasıl aşkla söyledi... Tamam. Bak aşk demeyeceğim.
Şarkıyla bir ilgisi yok yemin ederim. Sadece arada bazı şeyler yokluyor. O kadar. Hadi şarkıya söz yazalım birlikte.
Yepyeni bestecilerle çalışmamız lazım. Erhan, kusura bakma ama bak ısrar ettiniz diye yaptık bile fakat raflarda kaldı. Hele şu zamanda. Ya Türk halkının sana en acıdığı dönemde satmaması.
Bana acımasınlar Kemal abi. Müziğimi dinlesinler.
O zaman silkinip kendine geleceksin çocuk. Kusura bakmayın ben biraz dobrayımdır bilirsiniz. Ama hatır gönül uğruna sana kötü şarkılar söyletemem.
Yeni besteciler arayacağım ona göre.
Tamam abi. Ama ne olur Erhan'ı orkestradan çıkartma, çalsın arkamda. O varken iyi hissediyorum kendimi. Yani sesimi biliyor, tonumu biliyor. Bunca yıllık teşriki mesai nihayetinde.
Tamam tamam meraklanma. Erhan bizimle.
Sağ ol.
Hemen bir long play'e başlıyoruz. Ardından da bir turne patlatalım. Atalım şöyle toprağın üstümüzden ha.
Atalım abi.